Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben biliyorsunuz ki birkaç gün önce yeni bir eve taşındım. Evimiz daha büyük ve birkaç gün olduğu için salona bakın. Balkonu yoktu mesela bizim evimiz. Balkon. Aa, ben bunun videosunu çekmeyi unuttum. Şöyle. Ve şimdi ben bu bu koltuğun içinde bu, böyle bir bu, bu koltuğun içinde birkaç dakika geçireceğim. Bir gün olmaz, saat olmaz çünkü bayağı bir plan yapacak planım var. Mesela bu ev havuzlu. Havuzlu, burada havuzu var. Havuza girmem lazım. Benim okulum değişecek. Okulum değişecek. Okulumu da okuluma bakmam lazım. Bu yüzden birkaç dakikayı bu koltuğun içinde geçireceğim. Çıkarsam yanarım. Ancak şöyle oluyor. Çünkü naylonu çıkarmayı unutmuşlar ve balkona koyuyorlar. Ne değişik bir şey. Burada da bir tane minik bir lambamız var. Böyle asılmış. Isılı. <laughs> Çok değişik bir lamba. Ama yanmıyor bakın. Şimdi bu böyle yanmıyor. Evet. Bayağı bir bunun içinde geçeceğiz. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Siz sıkılmayın diye fazla dakika yapmayacağım ama. Böyle bir poşetin içinde. Naylon poşetin içinde ne diyorlardı bunun adını unuttum. Manzarayı göstermek isterim sizlere. Çok güzel. Ben ilk defa böyle bir evde yaşıyorum ya. Anlat, anlatabilirim ama ben artık böyle evlerde yaşayacağım. Benim kattı. Bayağı eskiydi benim evim. Böyle kıvrıldım. Ama birkaç dakika içinde ben hemen acıkırım. Ne yapacağım? Hayır, ben hemen acıkırım. Burada iki tane televizyon kumandamız vardı. Ne alakada televizyon yok. Ancak şöyle kaktüsler var. Tamam.
Balkonda geçireceğim yani. Allah. Burada az şöyle yapınca gidiyor. Bence on dakika yeterli diye düşünüyorum. Telefonu sallayınca sanki oralarda sallanmış gibi oluyor ama hayır. Ama ben yeni eve taşındığımı göstermemiştim. Dün taşınmıştık. Ama dünden beri bu eşyaları yerleştirmedik. Ben nerede uyudum? Ben benim kendi odama azıcık olsun yerleştirebildik, orada uyudum. Yeni yatak odası. Benim odam falan, kardeşimin beşiği. Hallettik. Dört dakika olmuş. Yarım dakika kaldı. Neyse, o sırada size birkaç şey göstereyim. Bunu göstermiştim ama bu çok en çok ilgimi çeken şey bu oldu benim. Ya nasıl bir lamba bu? Böyle bir koltukta oturuyorum. İçerisi şöyle. Telefonu şurada. Kanmam yalanlarına, gelmem ayaklarına ya. Dokunma benim yanıma. Kalmaz öyle.
Babamlar bunu bağlamış. Yoksa bu geliyordu tam şurada şuradaydı bağlanmış. Oh, dört dakika kaldı videonun bitmesine. Sizi çok sıkmak istemiyorum. Benim dört tane parmağım var. Beş oldu. O akım olmuş. O akım artık unutuldu. Ama hala bilmeyenler var. Aslında beş tane parmağım var. Şöyle koyuyorum. Belki başka şekilde yapıyorlardı. Ben böyle yapıyorum. Bir, iki, bir, iki, bir dakika olsun. Bir, iki. Evet. Days. Şöyle. Bak tüm anıları yak. Unut. At huzur bize uzak konuş. Hak varsa bir umut, geçmişi unut. Kurutma bak. Böyle böyle yapamam. Şöyle yapsam hemen kamera kapanıyor. Ya da sekiz dakika yetmez mi ya? yedi dakika oldu şu an. Video burada sona eriyor. Bir dahakine görüşmek, görüşmek üzere. Hoşça kalın.